Her şey çok güzel görünüyor. Teşekkür ederim.
Vallahi mutfakta ne varsa çıkardık. Artık kusura bakmayasan Natalya Hanım. Önceden haberimiz olaydı.
Bon appetit.
Merci, bon appétit.
Oğlum bak masada kimse Fransızca bilmiyor. Arkandan konuştuklarını düşünmezler mi? Ayıp değil mi?
Bon appetit. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Biz turiste çok saygılıyız. Mesela sen şimdi Sultan'ın dükkanda yemek yiysiz ya.
Hı.
Biz de yesiz en azından personel dilinizden anlar. Şehmuz kaç dil biliyor.
İyi anlarsınız, kesin. Okula gidiyor musun?
Yok, babam yazdırmadı. Hem biz Fransa'ya geri döneceğiz.
Öyle mi?
Buradayız şimdilik.
Fransa ayağımıza geldi nasılsa. Dükkanı bir görseniz Natalya Hanım, kahvaltıda kompleks bile var.
Kompleks?
Konfleks, konfleks.
<laughs> Kompleks.
Aman Natalya abla, kurban olayım. Geldiğin zaman kavurmalı yumurta iste. Kime normal bir şey istese kabak yine gelip benim başıma patlıyor. Şşt! Bütün Diyarbakır'ı gezdirmediniz. Yalan.
Ama menbaını bulmuşuz Natalya Hanım. Zilkif, ne yapıyorsun sen benim telefonumla?
He. Senin telefonun. <laughs> Ben benim telefonum zannetmiştim. Kusura bakma.
Kimi arayacaksan Allah'a sen. Aha bütün sevdiklerim burada.
Kaçacak deli karı.
Duydum.
Ay abla, Allah aşkına otur, başım döndü ha.
Ay tamam.
Hem Ayşe Hanım müşteri çekmek için getirdi o Fransız kadın. Sen niye kıskanıyorsun ki?
<laughs> Ben ne kıskanacağım? Ben müşterimizi kaptı diye sinirleniyorum.
E ama Yılmaz'ın müşterisi onlar. Başka yere gidemezler ki.
İnşallah.
Servisimiz de iyi. Melda da yardım ediyor bize artık. Ekip kalabalık. Müşteriler memnundur, sen hiç merak etme.
Ben Dicle'yi ne zamandır aramadım. Bir arayayım da halini hatırını sorayım.
Ara bakalım. Hem Şehmuz'la Natali ne yapıyorlarmış onu da öğrenirsin.
Ne yapıyorsun? Ne güzel olmuştu.
Ay aman abla, Allah aşkına.
Bence çok güzel çizmişsin. Çok yeteneklisin.
Öğretmenim de öyle diyordu. Annem de.
Annen Fransa'da mı?
Mezarı orada.
Burada çizilecek çok şey var. Surlar, nehir. Gelmekle çok şanslısın.
Artık çizmiyorum.
Oo, bence mutlaka yeniden başla.
Sen niye Türkçe konuşuyorsun?
İş ortaklarım bazılar Türk. Pratik yapıyorum. Nasıl derler? Fırsattan istifade. <laughs>
Bana bir masal anlatır mısın? Ama Fransızca. Babam hep Kerem anlasın diye Türkçe anlatıyor.
Avec plaisir. Alors, il était une fois. Il était une fois un mouton s'est cherché à manger. Et c'est laissant ses agneaux dans la bergerie. Bientôt, elle arriva à une petite maison. Mais le madame ne ouvre pas les fenêtres. Her şey için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir akşamdı.
Estağfurullah.
<laughs>
Yarın gene görüşelim anda, tamam mı?
Yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Buyurun.
Abla, ne peynir kaldı ne yağ.
Ha?
Vallahi bugün anca çıkarır ha. Hele biraz alışverişe gidelim.
E ne güzel işte, bak dolapta bayatlamamışlar. Hallederiz bugün. Hadi servis yap, servis.
Dün akşam iyi ağırladınız beni. Bu akşam da sizi davet edeyim.
Bizim ev kalabalık gördünüz, şimdi biz yük olmayalım size.
Tüm ailenin temsilen siz ikiniz gelin.
Zahmet vermeseydik ya.
Ya baba ne olur?
O zaman ben sizi Kırklar Dağı'nda güzel bir restoran var. Oraya götüreyim.
What are you doing? Be careful.
Sorry kurban, sorry, sorry. Cemal, Pınar gelin.
Ne oldu abla?
Çay döküldü, yandı adam.
Abi gel gel. Kam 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 gel gel soğuk suyla yıkayalım gel. Ay haşlandı adam, gel gel.
Al abla şunu versen bana. Sen yanmadın değil mi?
Yok yok. Sorry, kusura bakmayın.
Belediyenin oralarda bir lokanta varmış. Çok anlatıyorlar. Oraya gidelim mi?
Allah turist de sensin, turist rehberi de. Sen ne dersen o.
Yukarı gelmek ister misiniz? Kafe içebiliriz.
François'un uykusu geldi, gitmemiz lazım.
Natalie iyi geceler. Yemek için teşekkürler.
Rica ederim. Mais tu es vraiment fatigué. C'est bon. Bonne nuit, François. İyi o zaman onu götür uyutsun. Ama ben hemen yatmayacağım. Belki sonra gelirsin, bana arkadaşlık edersin.
Neyse gidelim biz. İyi geceler.
İyi geceler.
Mama. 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 Mama.
Aa, iyi akşamlar Şehmuz abi.
İyi akşamlar Diyar. Hayırdır, babam yine bilgisayardan dizi mi izlettiriyor sana?
Evet ya, artık yabancı dizilere takılıyor. Gençleşti ya, ağır aksak diziler sarmıyor onu.
Neyse hadi kolay gelsin.
Aa, sen yeni gelmedin mi? Ben sandım ki.
Ben François'u yatırmaya geldim. Tekrar çıkıp birini görmem lazım.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, güle güle.